Hearthstoncu kanalına hoş geldin dostum. Nasılsın, iyi misin? Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey iyi gidiyordur. Hayat da tıkırındadır. Hep beraber tıkırdamaya hazır mıyız? Bu videomuzda arkadaşlar Hearthstone'da haftalık olarak yayınlayacağım. Size e, şöyle bir söz vermiştim ama sizin bundan <laughs> haberiniz yok. E, videolarda e, daha önceki videomda söylemiştim. Bunu seri şeklinde yapacağım diye. Her pazar günü merakla beni bekliyorsun. Çünkü neden? Ben sana güzel deckler sunuyorum. üç dört tane deckim var elimde. Fark etmez sayısı beş altı olur, yedi sekiz olur, hiç önemli değil. üç dört tane deck paylaşacağım sizlerle ve deckler gerçekten çok kaliteli. Ta çıkabileceğin deckler yani. Öyle pasafiso yer değil. Hatta bazılarında kanıtları var ayrıca. Mesela ilk deckimizle başlayalım. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar ilk destemiz e, Murloc Warlock. Murloc Warlock böyle şiirsel gibi oluyor ama evet öyle Murloc Warlock. Biliyorsunuz ki yeni yama notlarından sonra Murloc'lar biraz e, güçlendirildi. Yani mana değerleri düşürüldü. Murloc'lar sahaya insin denildi. Bunlar da tabii ki hemen sahaya inmeye başladı. E, Murloc'lar her sınıf tarafından kullanılabilir ama yani bir sürü sınıfa yakışır yakışmaz ama e, önümüzdeki deste Warlock Murloc destesi. Şimdi arkadaşlar Warlock Murloc destesinin e, genel olarak şöyle şekline baktığımız zaman içinde bir Legendary var. İkinci, üçüncü ve dördüncü Legendary var. Yani dört tane Legendary kartımız var. Bunlar yaklaşık bin altı yüze çarparsan dört bin sekiz yüz dust yapar. Yani bayağı aslında e, pahalı sayılabilir. Bayağı değil de pahalı sayılır. Yani matematiğim hiç fena değil. Bu arada e, içinde mor kartlar yani epic kartlar da var. Bunlar e, bazıları core yani çekirdek kartlar. Kendiliğinden veriyor bedava dostum, beleş beleş. Hepsini veriyorlar ama bazılarını vermiyorlar. Onları şimdi tek tek konuşmayacağız. Tabii ki ben videoyu uzatmak istemiyorum daha fazla. Sadece bu destenin böyle hızlı bir kart tanıtımını yapmak istiyorum. Çünkü neden? Daha önce Murloc'ları hiç tanıtmadım destemde. Ee, hiçbir videoda tanıtmadım. O yüzden hızlıca tanıtıp destenin kodunu aşağıda aşağıdan alırsın. Hemen alıp gitmek istiyorsan aşağıdan alıp gidebilirsin. Ama tanıtımlarını dinlesen iyi olur. Hızlıca böyle tanıtım yapıp geçeceğim. Hemen başlıyoruz hızlandırılmış bir tanıtım turuna. bir. Birinci minyonumuz arkadaşlar, ne kadar Murloc oynarsanız bu yerdeyken artı bir atak kazanıyor. İkinci minyonumuz bu. E, bir, birebir Murloc ışınlıyor ve e, tarama yaptırıyor. Diğer kartımız çok tatlı bir kart. Bu kartı arkadaşlar oynuyoruz. Dekinizden sıkıldınız mı? Kart gelmiyor kardeşim. Ben oyun oynayamıyorum mu diyorsun. Öyle deme. Bunu dekine al. Kart gelmiyordan kurtul. Ne yapıyorsun? Elinde beş tane kart var. Bunu koyuyorsun. Kartların hiçbirini beğenmedim. Bana yeni beş kart getirir misin dostum diyorsun. Yerden evet bu kart getiriyor. Yani elindeki kartları destedeki kartlarla değiştiriyor. Ne kadar kartın varsa. Çok harika bir kart. Müthiş.
İkinci kartımız çok kullanılıyor. Ee, bir tane friendly minyonunu seçiyorsun. O minyonun type'ında sana Discover e, minyon yap. Diğer kartımız içine bir tane deck'in içine e, sanki bilmem ne bir şeyler koyuyor işte. O, o bir işe yarıyor. Desteğin içine bir şey koyuyor. Diğer minyonun şey diğer e, spellimiz arkadaşlar tüm minyonlara elindeyken artı bir artı bir veriyor ve çılgın olan özelliği şu. Yerde kaç tane minyonun varsa o kadar artı bir artı bir vermeye devam ediyor. Yani tekrardan kullanabiliyorsun. Gayet güzel. Diğer kartımız e, eğer diyor Murloc kontrol ediyorsan diyor ben artı bir artı bir kazanırım diyor. Gayet güzel bir kart başlangıç için. İkinci kartımız bu da diyor ki beni oynadın, benden sonra bir Murloc oynarsan ona artı bir atak ve rush veririm diyor. Yeri kontrol etmek için muazzam kartlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Diğer kartımız Death Rattle. Death Rattle şu: öldüğüm zaman diyor, ben öldüğüm zaman tüm minyonlara, yani elindeki tüm minyonlara artı bir artı bir veririm diyor. Gayet güzel. Değil mi? Ben de beğendim. Sen de beğenmişsindir büyük ihtimal. Diğer kartımız, diğer kartımız tarama yaptırıyor. Eğer diyor taramada diyor Murloc'u seçersen diyor onun kostunu, e, kostunu diyor değiştiririm, bir şeyler yaparım diyor. Bu kartta bakın ayarlarıyla oynayan bir kart. Zaten kendi resmi de ayarlarıyla oynamış gibi böyle değişik bir şekli var. <laughs> Geldik diğer kartımıza arkadaşlar. Diğer kartımız şu. Oynadığınız zaman yerdeki murlokların hepsine artı iki can veriyor. Efsane core kartlardan bir tanesi, oluşturmana gerek yok. Bedava dostum, bedava. Beleş beleş beleş. Evet, beleş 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 kartlardan diğeri murlokların hepsine artı iki atak veriyor. Eskiden var ya bu artı iki atak bir de artı bir can veriyordu. Sonra buna nerf yaptılar. Yani haberiniz olsun. Benden duymuş olun. Ee, evet bu. Diğer kartımız yeni gelen kartlardan bir tanesi. Şekli çok manyak. Surf yapan bir murlok görüyorsunuz. Rush'lı. Battle Cry şu kendini kopyalıyor. Yalnız şöyle düşünün, buna buff verdim. Mesela bu üçe beş oldu. Kopyaladığı zaman aynı buff'lı şekilde kopyalıyor kendini. Mükemmel bir kart. Diğer kartımız Battle Cry şu üç kart veriyor. Yani arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Muazzam ya. Gerçekten çok güzel bir kart. Kartım yok diye üzülme. Atıyorsun bunu. Ne yapıyor sana? üç tane kart getiriyor. Zaten şekle baktığınız zaman üç tane bakın orada ee, arkadaşı var orada. Biri zıpkın tutmuş, biri e, mızrak gibi bir şey, biri de yumurta tutmuş. üç kişi. Yani üç tane kart getiriyor. Tamsin. Tamsin gerçekten tam olarak bu destede müthiş şeyler yapan bir kart. Arkadaşlar özelliği şu, mutlaka bunu oluşturun derim. Warlocklar mutlaka bunu kullanıyor. Hangi deste olursa olsun bunu kullanıyoruz. Haberiniz olsun. Tamsin şu yapıyor. üç damage vuruyor tüm minyonlara. Sana, bana, herkese, ona, buna, şuna, herkese vuruyor. Aynı zamanda üç tane Rift denilen böyle zımbırtıyı karıştırıyor. O zımbırtı geldiğinde ayrıca Hero Power'ı solda görüyorsun. Hero Power'ı e, ne diyor? Rift eklerim diyor. Ayrıca kart çektirim diyor. Yani müthiş. Ayrıca beş armor var. Daha ne olsun ya? Hemen oluştur. Bekleme. Kesin oluştur bunu. Geldik Mutants'a. Mutants kendisi bir Murloc. Bakın aç bir Murloc. İğrenç bir şey. Sinir bozucu olabiliyor. Sinirli şu. Attığınız zaman karşıdaki adam minyonun bir tanesi yiyor arkadaşlar. O değerleri kendine alıyor. Mesela attın. Karşıdaki dört manalı dörde dört bir minyon yedin. O zaman bu yedi manaya sekize sekiz bir minyon oluyor. Yani gerçekten hani bu kart saklayan uyuz oyuncular olur ya, böyle saklar, büyütür büyütür büyütür. Özellikle Hunt e, paladinler var ya, işte onlar biriktirir biriktirir biriktirir, bir tane böyle smite'ı ona on yapar. Bunu bir atarsın diye on dörde on dört murlu on olur mis gibi. Adam böyle nereden geldiğini şaşırır, nereye gideceğini de şaşırır. Böyle bakar ekrana. Bakmaya gerek yok. Elinde büyük kart saklarsan bu ham yapıyor. Tabii ki şansın varsa. Evet, geldik benim en sevdiğim en çılgın kartlardan bir tanesi Gigafin. Arkadaşlar Gigafin şu. Yeri temizliyor ya, bildiğin bunu atıyorsun. Yerdeki minyonların hepsini ham yapıyor. Bu bunun abisi. Bu kardeşi, bu abisi, amcası, dayısı, dedesi, neyse işte büyük yani, tamam mı? Bunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Kola asılı bir minyon. Yanına bir tane minyon daha açıyor. Yerdeki tüm minyonları öldür. Tamam mı? Burada bir problem yok. Öldürdüğünü biliyorsunuz. E öldürünce ne oluyor minyonlara dersen, hemen açtığı sağ taraftaki minyonuna kilitliyor. Onu hapsediyor. Eğer karşıdaki adam ilk önce onu öldürürse minyonları geri vermiyor. İlk önce Gigafin'in kendisini öldürürse geri veriyor minyonları. Yani anlayacağınız bunun büyüsü <laughs> böyle büyü gibi bir şey bu. Bunu bozmak istiyorsanız bu yerdeyken eğer e, sizin e, karşıdaki rakip oynadıysa bunu e, yerdeyken tüm minyonlarınız gitti, üzülme. Ne yap biliyor musun?
Öyle deme, bunu deck'ine al.
Direkt Gigafin'i öldürecek dört damage'i vur. Şu ekranda gördüğün e, psikopatı öldürecek dört damage'i vur. Geri minyonlarını geri al. Ama yanına açtığı adamı öldürürsen, yanına açtığı minyonu öldürürsen minyonlarını geri alamazsın. Evet arkadaşlar, destemizin bu kadar, tanıtım bu kadar. Umarım keyifli bir tanıtım olmuştur. Ben çok eğlendim. Ee, hep beraber deck kodu aşağıda alabilirsiniz. Hep beraber ikinci destenin tanıtımına geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik ikinci destemize. İkinci destemiz Rojlar. Nihayet Roj görüyorum. Ben Roj sınıfını çok seviyorum. Belki siz de seviyorsunuzdur. Neden artık gelmiyor, hiç yok, oynanmıyor diyebilirsiniz ama artık Rojlar oynanıyor. Neden oynanıyor? Çünkü bazı kartları güçlendirildi. Roj'un tekrardan piyasaya girdiği söylendi. Bakın arkadaşlar, bu deste hiçbir hata olmadan e, kaynağı yok da kaynağını boş verin. Bu desteğiyle oynayan adam kırk iki win on dokuz lost almış. Yani e, deck'in win rate'i yüzde ellinin üstünde. Gayet iyi ve oynaması zevkli bir bölüm. Rogue destelerini ben çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Kart anlatımlarına girmeyeceğim. Yani gayet güzel ve keyifli deste Rogue desteleri ve kart açıklığı çekmeyen bir deste. Maliyetine gelecek olursak içinde bayağı Legendary'si var e, ama e, çok böyle fazlaca değil. E, oynamak isterseniz Rogue desteleri destesi bu. Pirate, yani isim bulamadım. Bunu direkt Rogue yaz, yazdım ama içinde Pirate var. Karışık yani, böyle karışık bir deste. Ama ısınmanız gerekebilir desteye. Her zaman söylemişimdir. Destenin bir ısınma zamanı vardır. Nasıl futbolcular maça çıkmadan ayaklarını ısındırıyorsa ya da öncesinde antrenman yapıyorsa, bir desteye iyi olabilmen için, bir desteye iyi ya da kötü diyebilmen için ona ısınman gerekiyor dostum. O yüzden mutlaka bir deste iyi ya da kötü diye sağa sola atmadan önce mutlaka o desteye biraz şans verin, ona vakit ayırın. <laughs> Yani ona vakit ayırın, ondan sonra e, iyi ya da kötü e, ortaya çıkar arkadaşlar. Şimdi destenin tanıtımını gerçekten bırakıyorum. Tanıtmayacağım kartları. Deck kod aşağıda, alıp hemen çıkabilirsin ya da devam edebilirsin. Hadi devam edelim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Aboneye çok ihtiyacım var arkadaşlar.
Lütfen destek olun. Bir abone bir motivasyon, belki bir abone benim için bin günlük bir motivasyon demektir. Motivasyonlarınızı, yardımlarınızı bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Evet, fazla uzatmadan üçüncü destenin tanıtımına geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, geldik üçüncü destemize. üçüncü de destemiz Garden Paladin. Garden dediğimiz bahçe biliyorsun işte. Bahçe Paladin. Neden Garden Paladin diyor? Ben uydurmadım. Çünkü şu kart var ya, on manalık kart. İşte o, o yüzden bunun adı Garden Paladin. Kartın da zaten adı şu. E, Garden'la başlıyor. Bilmem ne bir şeyler. İşte şimdi bu kartlar, bu deste arkadaşlar Garden Paladin deste e, Handbuff ve Mech Paladin destelerinden ayrı bir yere sahip. Oynamak isteyenler ya da fikir almak isteyenler için anlatmam gereken durum bu. E, arkadaşlar e, şu kartın özelliğini anlatayım. Anlayın, zaten diğer kartların tanıtımlarını yaptık. Birkaç tane yabancı kart var. Onları da değinip hemen diğer destemize geçecek. Acele etme ya. Acele etme. Ben bir anlatayım. Sen de beğeniyorsan e, desteği al ve git oyununa devam et. Şimdi arkadaşlar Garden e, kartı şu. on manalı kartımız. bir milyon artı beş artı beş veriyor ve onu Divine Shield'i yapıyor. Özelliği de şu, ne kadar Holy Spell oynarsan bunun değerini sıfıra düşürüyor. Yani efsane bir kart. Sıfıra düşürdüğünü düşünün. Mesela sıfıra düştü. Artı beş artı beşim var. Smite'ım da var. Smite oynadım. Smite charge'dı. Hemen bunun üstüne veriyorum. Adama bir anda on bir damage tak diye kafasına gömçürebilirsiniz arkadaşlar. Kafasına <laughs> gö gömçürebilirsiniz. Zaten sonra adam nereden geldiğini şaşırır. Bu kartları anlatmayacağım. Burada yabancı olduğunuz mesela bu kart var. Çok e, tatlı böyle resmi gerçekten güzel bir kart. E, güzel bir balık. E, kayıp balık Nemo değil bu. Sarı böyle bir balık. Şimdi bunun özelliği şu. Elinizde Holy Spell varsa bunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Taunt ve Divine Shield oluyor. Yani gerçekten güzel oluyor e, ve Taunt'lu. Yani Taunt'un üstüne Divine Shield olmaz zaten mükemmel bir durum e, diyebilirim. Bu kartımız, bu kartta bir kontrol kartlarından bir tanesi. Bakın adam, karşıdaki adam bir attı yirmiye yirmi.
Öyle deme, bunu deck'ine al.
Abba dedim, ben nasıl başa çıkacağım bununla dedin. Hemen bu kart senin imdadına yetişiyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Atağını ve e, canını, karşıdaki minyonun atağını ve canını birebir yap. Adam sonra böyle bön bön bak bakma işte öyle. Şimdi bu kart, bu kart da eski tozlu raflardan kalktı geldi. Bela gibi bir kart. Bakın kendini bile yakıyor manyak yani şekline <laughs> baktığınız zaman gerçekten kendini bile yakıyor. Kendini bile öldürüyor. Arkadaşlar bu kart yerdeyken spell oynadığınızda herkese bir vuruyor. Fark etmiyor. Herkese bir vuruyor, geçiyor. Diğer kartımız bu. Bunu söyleyeyim. Bu da yeni olduğumuz kartlardan bir tanesi. E, kart çekiyor. E, kartın cost'u kadar size heal yapıyor. Diyelim ki bunu çek, bunu kullandın. on manalı gardını çektin. O zaman on can iyileşiyorsun. Yani gayet güzel bir kart arkadaşlar. Şöyle ortalama bakıyorum da burada üç dört iyileşme alabilirsin. Yani o bile hayat kurtarıyor. Siz daha iyi biliyorsunuz oyunlarda. Evet, diğer kartımız dört heal yapıyor. Draw a card çektiriyor. Geçiyorum. Şu var. Trade edilebiliyor. Life steal'li. Herkese bir vuruyor. Bir vurduğu zaman ne kadar damage vurduysa o kadar life steal alıyorsun. Can kazanıyorsun. Aynı zamanda trade edilebiliyor. Daha ne olsun yahu. Bu kart çok güzel.
E, diğer kartımız şu. E, Discover a Holy Spell. Size Holy Spell çektiriyor. Bu kadar. Yani bu Holy Spell var zaten içinde. Onlardan birini çektiriyor. Evet, çılgın kartlarımızdan bir tanesi bu. on manadasın. Canın bir. Karşıdaki adamın canı iki. Bu geldi. Elinde bu var. Arkadaşlar on manalı e, bir adam sırf bunu oynarsa, bu kartı oynarsa canını yirmi yenileyebiliyor, yenileyebiliyor. Şimdi Restore iki health diyor. Canını yeniliyorsun iki health. E, basıyorsun bunu. Tekrardan eline geliyor. Bir daha basıyorsun iki. Bir daha basıyorsun iki. Bir daha basıyorsun iki. on çarpı iki ne yapar? Eşittir yirmi yapar. yirmi canını yeniliyor. Gayet güzel bir kart. E, seni koruyan, böyle hani bazen böyle seni bitirmeye oynayan adamlar olur ya. Bana ne olsa olsun ben karşıdakinin kökünü kazıyacağım. Kafasına dan dan vuracağım dersin. Aha da bekler, vurur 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 vurur. Her şeyini bir anda yok eder. Sen bunu bir oynarsın, yirmi canı alırsın. Karşıdaki şırak diye kalır arkadaşlar. İşte bu öyle bir kart. Garden Paladin deneyebilirsiniz. Gayet e, rankı iyi, yani rankı iyi derken kazanma win rate'i gayet yüksek. Onu kenarıya not etmedim ama mutlaka yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu desteler zaten böyle hype'ye verilen desteler değil. Popüler olan destelerden bir tanesi. Ben de araştırıyorum. Sizler için buluyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Hemen dördüncü deckimize geçelim. Evet, dördüncü deckimizde size Nagamage merhaba diyor. Ben de merhaba demiştim daha önce. Şimdi Nagamage arkadaşlar, Naga sınıfında minyonlar geldi biliyorsunuz. Nagamage de, Nagamage oynayan Nagamage de böyle bir zor ya. İnsanın ağzı dolanıyor. Nagamage, Nagamage, işte Murloc Warlock filan. Nagamage karşınızda. Normalde biliyorsunuz, biliyorsunuzdur ki e, eskiden bakın şu quest kartı var ya. Eskiden mageler bunu alıyordu. Allah'ım destesine hiç minyon almıyordu. Hep spellerle oynuyordu. Hep spellerle oynuyordu. Hep spellerle oynuyordu. Hiç minyon almıyordu. İşte tam olarak e, bu algıyı yıkabilecek bir mage destesi karşınızda. Çünkü minyon ağırlıklı bir mage. Yani bas bir sürü içinde e, minyon var arkadaşlar. Bir sürü legendary kart da var. Oha bende yok, şu yok falan diye düşünebilirsiniz. Ama böyle bir çıkarıp bir ekleme yapabilirsiniz. Yeni başlayan oyuncuları anlıyorum. Yeni olan oyuncular, bunlar bende yok ki oynayamam diyebilirsiniz. Ben de dedim arkadaşlar ama acele etmeyin. Oyuna emek verdiğiniz sürece bu kartları topluyorsunuz. Nagamage karşınızda. En kritik kartlarından bir tanesi mesela şu. Bu çok güzel bir kart arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. üç spell oynadığınızda altında böyle parantezinde ready yazıyor. Oynuyorsunuz. Size yeni bir spell oluşturuyor. Oluşturduğu speller çok güçlü. O yüzden kritik bir öneme sahip. Bu da çok kritik bir öneme sahip. Bu kart beni deli ediyor. Yani bunu oynadığı zaman adama çıldırıyor. Arkadaşlar bunu oynuyorsunuz. Naga oynadığınızda e, mana kristalinizi yeniliyor. Hem de efsane yani. Bu bayağı güzel bir kart ya. Bunu oynayıp böyle adam böyle seri seri combo saydırıyor. Diğer kartımız değişik yani bir sürü kartlar var. Hepsinin tanıtımına tekrardan girmeyeceğim. Dediğim gibi şu olmasa mesela olur mu? Olur. Yani haberiniz olsun. İşte bazı kartları ekleyip çıkarabilirsiniz. Şimdi ben sizdeki durumları bilmiyorum ama gerçekten e, dediğim gibi çalışırsanız ve e, oyundaki görevleri takip ederseniz tüm kartları öyle deme.
Alabiliyorsunuz. Bunu deckini
E, yani al. Bu şekilde anlatmam gerekir Nagamage'nin. Nagamage'nin destek kodu aşağıda, hemen aşağıdan alıp oyuna devam ediyorsun. Aynı zamanda beni geçmeden önce, aşağı gitmeden önce bir abone ol, bir like at, bir e, Böyle güzel bir şey yaşayalım. Ben de bir motive olayım. Hepinize şimdiden iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftalık deste tanıtımımız bitti. dört tane deste tanıttım sizlerle. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşeceğiz. Haberiniz olsun. Yine buradayım.